Evet hayatım, şu an Göbeklitepe'deyiz. Gerçi Göbeklitepe'de değiliz. Bu altta bir park alanı var. Göbeklitepe şu an benden zaten sınıfta kaldı. Niye? Abi bir park alanı yapın. İnsanlar yoldan geliyor. Bu saçma sapan tozlu, topraklı zemine park etmek zorunda mıyız biz ya? Haksız mıyım?
Zorundaymışız hayatım. Bak adam çıkamıyor. Harıl harıl geliyor.
Nerede peki? Biz daha gideceğiz mi? Ben göremedim.
Sorarız bakalım.
Görebildiğim bir yer var mı? İyiymiş buralar ya.
Benim bir bildiğim yok. Tahmin ediyorsundur.
Aynen. Öyle bir şey ediyorum. Burada böyle servisler var. Geliyor ücretsiz bir şekilde alıyor götürüyor artık. Nereye doğru götürüyor bilmiyoruz.
Hani YouTuber sanıyorlar, direkt izliyorlar.
Göbeklitepe'den gelenler niye mutsuz hayatım?
Ne bileyim, demek ki beklentiyi çok karşılamadı. Baksana sefil gibiler.
Gelen direkt arabasına koşuyor.
Baba aynen.
Bunun için mi geldik? İki tane taş üst üste orada. Aslında olmasa da olur yani.
Muhtemelen ben de öyle düşünüyorum ama sen beğeneceksin.
Ben beğeneceğim ya.
Sen o kafada bir insan. Pek çoğunluğu
Geldik orada az önce öğrenenler hakkında yorum yaptığım yer şeymiş. Alışveriş falan yeriymiş yani. Gereksiz bir yermiş.
Herkes de indi yani.
Herkes de indi ama tek soran biz olduk. Bunlar servisle gelen bir tayfa. Şimdi biz servisle gidecek olan tayfa servise ulaşmak için yukarı doğru gidiyoruz.
Hem de ilk kez müzeye geldik, farkındasın.
Biz mi?
Aa,
Buralarda böyle işte falan. İyiymiş ama en azından şu an esiyor. İnsanlar zamanda yer yapmak için cidden güzel bir yer seçmiş. Zaten bazı rivayetlere göre kedi nerede uyuyorsa orada ev yap demişler. Bunu anneannem diyordu önceden de işte. Ha öyle öyle Göbeklitepe ruhunu yaşamak istediğimden dolayı onu da araya serpiştirdim. Yoruldum ben.
evet.
<laughs> Hayatımda onunla daha sekiz kilometre falan daha yürüyeceğiz ya. Öyle buralarda böyle işte. Umarım Göbeklitepe'nin ruhunu bugün yaşarız. Öyle geldik şimdi servise bindik. Ama servise binme sırasında hatta sırayı biz oluşturduk diyebiliriz. Çünkü insanlar hayatım yap o esprini.
Medeniyet, ben de medeniyetsizlik yapıyorlar.
Allah hayatım taciz etti. Bebek arabası şu an. Şu an şu an adamın götü ben taciz. Göbek, Göbeklitepe'de ilk taciz olayım. Buralar böyle insanlar cidden kurmuş yani burada. Şaşırıyorum. Bir sürü insan. Bir sürü insan tarih merakı varmış aslında. Göbeklitepe'ye falan gelmişler. Bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum. Ama olmuş yani insanlar cidden medeniyetin ilk doğduğu yeri görmek istiyor. Aa güvercin. Abi insanoğlu
Huzur verdi Göbeklitepe bana. <laughs>
Hayatım senin acaba kökenlerin buraya mı dayanıyor?
Vallahi kendime çok yakın hissettim.
Sen Urfalı mısın ya? Acaba Göbeklitepe'deki insanlar ileride o kadar medeniyet kurdular mı?
Şu tilki mi kurt mu acaba?
Tilkiye benziyor. Kuyruktan, kuyruğa bakarsan tilkiye benziyor. İnsanlar her türlü barınma ihtiyacı hissetmiş ya. Barınma, tapınma.
Şu çuvallar var mı?
Onlar yoktur ya. Onlar çuval mı? Hayatım ilk medeniyetlerde çuval yoktur diye tahmin ediyorum.
Yani ne bileyim.
Bir sürü bir sürü şeyler bak. Şunlar bak, ocak gibi şeyler var orada. Su şeyi gibi değil mi? Bak sanki şu tuvalet gibi ya da
Evet, onu da bozmamışlar yani.
çok değişik ya valla. Güzel, etrafını da güzel kapamışlar ama. Esiyor falan burası. İnsanlar cidden takılacağı yeri iyi bilmişler.
Bura kapalıdır ama herhalde.
Üstü mü? Üstü nasıl kapalı olsun ya?
Açık değil mi? Açık mı yaşadılar böyle?
Açıktır canım ya. Ya burası ya bir tapınma yeriydi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun olduğu bir yerde yakınlarda sağda solda çevrede illaki başka bir şey vardır ya.
Vardır vardır.
Değil mi? Çok değişik ya baksana. O zamanın teknolojisizliğinde. Burası da Göbeklitepe'nin en tepesi. Aşağısı Göbekli kısmı var.
Kar Karavan. Karahan.
Nevali Çori. Nevali Çori. Tepe, Kurttepe. Yeni Mahalle Balıklıgöl. Burası da böyle işte manzaramız. Her yer sarı sarı sanki böyle.
Göbeklitepe niye seçilmiş?
Niye seçilmiş sesli oku da.
Ben de
Hayatım çok ilginç. Biz Göbeklitepe'nin bittiğini düşünüyorduk ama galiba bir kısmı daha var. Bu da şurası.
yarım göbeğini gördüm.
Burada da bir kısım var. Artık o kadar fazla kısım var ki.
O mezarları görse ay açsalardı keşke. Ne kim ne bu?
Niçin Göbeklitepe seçildi? Niçin seçilmiş? Ee, kireç taşı kaynağına kaliteli olmasından dolayı, kum ocaklarına, taş ocaklarına yakınlığından dolayı. Öyle olduğu öngörülüyor. Şimdi burada şimdi ileride konteyner var. Biz bir şantiyeci olduğumuz için konteyner görünce kendimi cidden evimde gibi hissediyorum. Hiçbir insan kendini bu kadar şu anda evinde gibi hissetmiyordur değil mi hayatım? Ee, orayı buradan göremiyor muyum? Orası yeni mi kazılıyor acaba? Abi kazı kazı bitmiyor ya. Ülke ya. Kazmayı vurduğun yerden medeniyet tarih fışkırıyor.
Ulan o kadar yeşil.
Her şey niye böyle değil?
Şey yaptın, sevdin sen buraları. Niye bu kadar yeşillik biliyor musunuz? Çünkü abonesiz bir şekilde şeylerini suluyorlar. Tarlalarını suluyorlar. Yani kaçak ilik. O yüzden bu kadar yeşil. Anladın mı? Bu yeşillikte senin de katkın var ödediğin hep kaçak bedelinden dolayı. Aa, burada da kazı varmış. Oy.
Ay.
Aa, ilk medeni kedi.
Yesus.
Medeniyetin ilk kedisi. Gel.
Çok tatlı. Kerem bak kedi.
İyiymiş ya. Yalnız tarihin sıfır noktasında sigara içmedi de dedirtmem hayatım.
Ya sen yasak diyorlardı, içme ya.
Değil değil, tut.
Yasak yasak içme.
Değil.
Yemin ediyorum yasak değil.
Yasak burada değil.
Gel ya.
Kedi gidiyor. Kedi gitme.
Gel gel bebeğim işte. Olur mu Allah rızası için sana bir şey söyleyeceğim.
Hep böyle öylesinler.
Şuradan giderken olur mu? Müzenin içinde.
Baba burada oturup şey yapacağım. Bak burada iç bir sürü insan.
Ne? Ya sen çocuk musun? Bana çöp kutusunu göster.
Medeniyetin başladığı yerde sigara içmedik de demeyiz. O yüzden.
Aa, çok güzel bir şey yapıyorsun ya bakayım ya.
İlk sigara. Antik kent Blue. Susadım ya. Hayat.
İçemem. Ay suyumu, sigara içeyim. Dayı.
Abi ülke ya. Vurdukça çıkıyor, fışkırıyor ya. Tarih, medeniyet, uygarlık ne ararsan var ya. Ne ararsan var ya. Bizi yıkamazlar ya. Ülkemizin üstüne bu kadar oyunlar oynuyorlar ki ama bizim topraklarımızdan medeniyet fışkırıyor, fışkırıyor ya. Medeniyetin bu kadar fışkırdığı bir yerde siz nasıl böyle bu insanları bölebilirsiniz? Siz bu insanları nasıl yıkabilirsiniz? Bu tarih bu insanların birleşmesi için resmen teşvik etmiş ya. Aha, medeni kedi.
Çok değişik bir kedi ama. Bayağı cins. Aç mısın nesin?
Harran kedisi bu.
Aç bu aç.
Daha yeni çiğ köfte yedi geldi. Oğlum abi dağda taşta ne yiyorsun sen ya? Arkeologların verdiği şey dişiymiş bir de. Arkeologlar kendileri oğlum bir şey bulup yiyemiyor sen.
Pis pis de bilmiyordur.
Buna pısı pısı diş. <laughs> Oh ne güzel esti ya.
Bizim orada köpekler niye niye diyorlar.
Abi ülkemin rüzgarı ayrı ya. Esiyor. Böyle püfür püfür sıfır ter şu an. Mersin'de falan olsaydık leş gibi terlemiştik hayatım bu kadar efora, bu kadar sıcağa. Sıcağı veren Mevla serini de veriyor ya. Her tarafı da gezdik. Göbeklitepe'de ayak basmadık yer bırakmadık resmen. Araştırmacı gazeteci olarak, gazeteciler diyelim de hadi seni de katmış olurum.
Köylerime kattığım için.
El ele. Tarihin sıfır noktasında el ele tutuşan ilk çift olalım mı?
Daha yeni öpüşüyorlardı.
Öpüşüyorlar. Dudak dudağa. French kiss. Urfa kiss. Urfa kiss. Bu da öyle bir şey. Konteynerlar falan. Bu da farklı bir açı. Her taraf böyle sarı sarı gözüküyor. Vay be. Çok ilginç abi ya. Vallahi çok ilginç. Çiçekler miçekler. Bir günlüğüne o ana ışınlanmak ister miydin?
İsterdim dedim.
Tamam, bir daha işte o zaman off the record. Şu an on the record. Biraz oyunculuk, biraz oyunculuk.
Ben senin gibi olamam.
Olursun olursun. Yalan desem var.
Bu işin piri sensin.
Sahtekarlık desem var. Her şey var sende. Hayatım tarihin sıfır noktasında ilk hıçkıran insan mısın?
<laughs>
Tarihin sıfır noktasında ilk tiki insan.
İki.
Daha bunu ne kadar devam ettirebilirim? Şuradan keşke direkt geçebilsek ya. Buradan yetkililere sesleniyorum. Şuradan bir köprü. Aşağı inebilir miyiz? İnşallah bir daha geri dönmek zorunda kalmayız. Yok, şuradan iniş var mı acaba aşağı?
İyi.
Gidiyoruz ama.
Görmedin mi?
İnsanlar da akın akın geliyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Memleketim her türlü. Memleketimin insanı her türlü tarihine sahip çıkıyor. Çıkmakla da yetinmiyor.
Adam hep nasıl kazmışlar ya?
Zamanında kazma yok, kürek yok.
Bir şans onların üstündeyiz belki.
Ha, o yüzden diyorum ya, onların ruhu şu an bizi ele geçirmiş olabilir. Ay hayatım öyle söyleme, korkuyorum. Diyecek misin yoksa tarihin sıfır noktasında cesur bir kadın mı olacaksın?
Yeter artık tarihin sıfır noktasını. Soğudum ya.
Ah, dudaklarım kurudu ya. Tarihin sıfır noktasında dudakları kuruyan ilk insan olabilir mi? Ha, bunlar su kaynakları... Ah, bak ileride güneş paneli var. Kalyon P V gelmişler. <laughs> Tarihin sıfır noktasındaki ilk şantiye. Buralarda işte böyle sürekli buralarda böyle demekten bıktım. Zamanında insanlar yapmaktan bıkmamış ama. Cidden tarihin sıfır noktasında. Üf, dur dur orada güneş. Güneş teninde güzel. Bana aşk. Tarihin sıfır noktası ilk pop müziği. Bana aşk. Aa, burada da var hayatım. İşte. Arkadaşlar tarihin sıfır noktasında üzerinize gelen yumruğu ancak bu şekilde alaşağı edebilirsiniz. F yapısı burası. F yapısı tepenin güneybatısında bulunmakta ve erken çanak çömleksiz. Aa, çanak çömlek patladı bu mu? Çanak Neolitik B evresinin başında tarihlenmektedir.
Başımı.
Yapı yuvarlak, oval planlı ve yedi buçuk metre çapındadır. Yapı ögeleri arasında terrazzo taban ve sekiz adet T birimli dikili taş bulunmaktadır. Dikili taş sayısı ileride yapılacak kazılarda olasılık artıracak. Yapı çanak çömleksiz Neolitik A P N P N falan filan. O kadar da teknik detaya bizi boğmamanız gerekiyor. Biraz böyle efsaneleri, mitleri falan ortaya katsaydınız bizim için daha fazla ilgi çekici olurdu. Tarihin sıfır noktasında şu an aktarabileceklerim bu kadar. Peki hayatım, senin tarihin sıfır noktasında aktarabileceklerin var mı?
Çok şükür yok.
Nerede yok?
Servis.
Evet, şu an Göbeklitepe turumuzdan sonra nereye gidiyoruz hayatım?
Balıklıgöl turundayız.
Balıklıgöl'e iniyoruz. Hangi girişten iniyoruz şu an? D girişinden doğru iniyoruz. Buralar bu şekilde. Vallahi bugün bizim için tam bir kültür turizmi oldu. Kültürlere doyduk ya.
Valla taşında bu kadar gezdim.
Vallahi hiç sorma ya. Değişik değişik. Etrafta anason da kokuyor. Rakıdan veriyorlar.
Evet ama anason ağacı mı?
Vallahi güzeldi. Bugün kültüre doyduk ya. İlk insanlık, balıklı göller, peygamberler falanlar filanlar. Buralar böyleler. Pop müzikle geçmişin bir araya gelişi, entegre oluşu falan. Bence gayet güzeldi abi.
Böyle Konya Türk kahvesi yetmiş lira. Bravo. Aa, burada da yenilir yemek ha.
yetmiş beş lira mı? Çok iyi. Her taraftan nargile kokuları. Birisi çok yoğun bir şekilde kavunla almış.
Hmm.
Ve Balıklı Gölümüz de bu şekilde. Evet hayatım, sen bir rehber olarak Balıklı Göl'ün hikayesini anlatır mısın?
Bu Balıklı Göl daha bu Balıklı Göl daha uzun bir yer değil.
Bu değil sanki ya. Bu ne ya?
Yem veriyor.
Ha, yem mi?
Yemdir onlar.
Evet.
Ben de ağzıma atacaktım ya.
Ana.
Yemdir onlar.
Ya orada bak kocaman. Ha, bu böyle uzuyor gidiyor.
Bak şöyle falan gidiyor.
Buradan gidecekmiş.
Evet hayatım, Balıklı Göl'ün hikayesini anlatır mısın?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Biraz yem atayım. Parayla değil değil mi ya?
Parayladır ya. Atma, sabahtan beri kim bilir kaç kişi atmıştır. Yok kardeşim, sen?
Hani.
<laughs> Kamerayı gören YouTuber zannediyor. Bilmiyorlar ki evet YouTuber'ız. Güzel ya.
Kurban oldum seni nasıl düzelteceğim ben pirinç, pirinç maskesi falan mı alsam sana ben?
Yandım değil mi? Piliç mi? Evet şu an ben tam bir pilicim ya. Ne yapalım? Tu- turlayalım mı etrafı?
Balıkların içine girsem mi?
Aşırı kalabalık ya. Demek ki buraya hafta sonu gelinmesi gerekiyor. Şey, hafta içi gelinmesi gerekiyor.
Aslında pazar kalabalık olması demek buralarda yaşayan
Yakın zaten ya. Şey. Ne oldu, ne etkiledi seni?
Maşallah.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Sonuçta o kadar Urfa'ya gelmişiz. Bir Urfa'nın yemeklerinden yemeden demek olur mu hayat? Olmaz diye tahmin ediyoruz. Bakalım Urfa Kalesi falan çok güzel görünüyor ya. Yalnız buraların güzel olduğunu görüyorduk, şey yapıyorduk ama bu kadar hoşuma gideceğini tahmin etmiyordum. Cidden güzel ya. Kendi temiz. Hafta sonu olmasına rağmen hala temiz yani. Bak, koşan çocuklar mocuklar var. İlginç yani. Bir sürü insan var burada. Lütfen çimleri koruyalım diyor ama abi şu camilerin güzelliğine bakar mısın ya? Resmen Emevi Camii.
Beğendiğime göre
Çok güzel ya. Kaleler, maleler.
bir tane daha müze varmış da şu geldiğimiz oradaymış.
Güzel yani. Çift mağara falan var yukarıda. Ya burada otur akşama kadar nargile iç ya. Öyle bir ortamı var. Resmen buranın aurası insanı nargile içmeye teşvik ediyor. Hayatım bile nargileye başlayabilir. Başlar mısın?
Ben nargileciydim zaten. Gençliğimde.
Her zaman hayatım bir nargileci. Aa hayatım kaftan falan var burada. Bunlar nereden geliyor? Kaftan.
Fotoğraf mı çekilmiyor?
Muhtemelen.
Gece çok
Gel hocam. Ya Allah Allah.
Onu Mardin'de Mardin'den bağlatırım onu.
Daha Trabzon'dan aldığını yeni attık. Mardin yani.
Konya'da Konya'ya gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
Konya'dan böyle. Burada mı yiyelim yoksa nerede? O ilk girişteki yerde mi yiyelim?
Girişteki yerlerde yerim. Sence?
Bence orada daha güzel kokuyordu ya. Bura biraz daha şey. Bence orası daha iyi.
Yanlış.
Niye burada insanların arasındaki? <laughs> Güzel ya, sevdim ya. Urfa'yı seveceğim aklımın ucundan geçmezdi. Ama cidden sevdim ya. Urfa başardın. Kendini bana sevdirmeyi başardın.
Bağlandık mı?
Allah'a bağlandık. Artık her hafta sonu buradayız. Ne diyorsun? Her hafta sonu gelir miyiz?
Gelir mi? Niye gelmez?
Özellikle Hacı Yağı için gelmeyi düşünüyorum zaten.
Vazgeçtim
Abi onu bile şey yaptılar ya. Udi.
bir ah yeter.
Ah abi sular falan fışkırıyor yani. Tam tam gel otur ya ailenle akşama kadar böyle dedikodunun dibine vur.
Diyor ya herkese sor.
Dedikodunun dibine vur. Konuş burada sabahlara kadar.
Buradan şuradan inmedik.
Oradan indik de şuradan gidelim. Geldiğimiz yerden şey yapmayalım. Her tarafa gezmiş oluruz hayatım. Üf be. Yan pozlar falan. Fotoğraf çekerken en büyük ikilem. Yan mı dik mi?
Ne? Yandık.
Peki hayatım sen yan mı dik mi? Şuradan gidelim gel. Abi çok güzel Urfa havası bir şap. İyi geldi bana ya. Buralarda mı? Buradan mı bahsetmiştin sen? Yoksa en o otoparkın orada mı?
En oradan bahsettim ama sen bilirsin. Sence?
Bilmiyorum ki. Bana da oralar daha güzel koktu ya. Eve gidiyoruz. Şimdi kameramızı şarj etmek üzere. Biraz da şey yaparız. Tasarruflu davranmamız gerekiyor. Acıktık ya. Abi Sezen Aksu, Mezen Aksu falan ne varsa çalıyor ya. Urfa ya. Yok mu ya bir poşu kafama sarayım? Hayatıma geldik. Türk kahvelerimizi içtik. Yemeği yedik. Yemeğin artı Türk kahvesi artı şu su sesi artı suyun artı akşam serinliğinin üstümüze çökerttiği büyük bir yorgunluk var. Hoşuna mı gitti? Fotoğraf mı çeksem onu? Işık mı hoşuna gitti? Güzel mi durdum? Hoş durdum değil mi? Alabilirsin. Birazdan gideceğiz. Yorulduk. Cidden yorulduk. Ortalama beş bin altı bin arası bir adım attık ama yordu bizi ya. Değil mi hayatım?
Bayağı yoruldum.
Niye böyle oldu?
Normal hayatım.
Bir de açtık ya.
Ay, ışık çok güzel vuruyor şu an.
Aynen. Bazen aç. Işık vurmasa da sen hep müthiş çıkarsın. Hayatım.
Teşekkür ederim hayatım.